Hz. Ebu Bekir, Allah Resulü'nün katılmış olduğu bütün savaşlara iştirak etmiştir. Onun hatıralarda iz bırakan ve Bedir, Uhud, Hudeybiye denince akla gelen birkaç hadisesinden kısaca bahsedeceğiz. Bedir, Müslümanların dönüm noktasında bulunan ve tarihin şekillenmesinde çok önemli yeri olan bir savaştır. Ashab-ı kiramın hemen hepsi bunun farkında ve şuurundadır. Bunu cemaatine telkin eden Nebiler Sultanı ise maddi açıdan harp stratejisi adına yapılması gerekli olan her şeyi yapmış ve kendini duaya salmıştır. Kendini helak edecek derecede duada bulunan Allah Resulü'nü gören Hz. Ebu Bekir, "Allah'a yemin ederim ki Allah sana zafer nasip edecek, yüzünü ak çıkaracaktır" diyerek Nebiler serverine moral takviye etmiştir. Savaş esnasında o günlerde müşrikler safında yer alan oğlu Abdurrahman, "Var mı benimle savaşacak?" diye meydan okuduğunda Hz. Ebu Bekir oğluyla savaşmak için ayağa kalkmış, fakat Hz. Peygamber aleyhisselam mani olmuştur. Abdurrahman daha sonraları Müslüman olmuş ve az önceki hadiseden bahis açarak babasına, "Şayet Bedir'de karşıma çıksaydın vuruşmaktan vazgeçer, seni öldürmezdim" demiş. Buna karşılık Hazreti Ebu Bekir, "Sen bana hücum etseydin ben vazgeçmezdim" diye cevap vermiştir. Bu ise onun inandığı kutsi davası uğrunda karşısına çıkan oğlu dahi olsa tereddüt etmeden onu öldürebileceğini gösteren bir vakadır. Uhud Savaşı'nın en tehlikeli anlarında dahi Hazreti Ebu Bekir, Allah Resulü'nün yanından hiç ayrılmamış ve onun muhafızı olmuştur. Hatta savaş sonunda Ebu Süfyan'ın Efendimiz'i arayıp sorduğu ve bir topluluğa "Muhammed Aleyhisselam aranızda mı?" dedikten sonra Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'i de sorması dikkate şayandır. İbn Abbas Hazreti Ebu Bekir hakkında bakın nasıl bir değerlendirme yapıyor. Allahü Teala Ebu Bekir'e rahmet etsin. Vallahi o Kur'an okur, taraf tutmaz, gayrimeşru yola sapmaz, şeriatın hoş karşılamadıklarından men eder, dinini bilir, Allah'tan korkar, gecelerini namaz, gündüzlerini oruçla geçirirdi. Dünyaya bel bağlamazdı. Halk arasında adaletle hükmetmeye son derece dikkat ederdi. Marufu buyurur, iyiliğe koşardı. Her halükarda şükreder, sabah akşam iyilik, ihtiyat, dünyaya bel bağlamamak, azla yetinmekte arkadaşlarından üstündü. Onu ayıplayana, onda eksiklik bulana da Allah kıyamet gününe kadar lanetçileri musallat kılsın.
Allah Resulü'nün vefatını takip eden zaman dilimi, yönetim biçiminin tespit ve tayini açısından İslam tarihinin belki de en kritik dönemidir. Hz. Peygamber aleyhisselama arkadaş olma şerefine nail olmuş sahabenin hemen hepsi bu durumun şuurunda ve farkındadırlar. Ne var ki Nebiler Serveri'nin vefatından önce yerine geçecek kimseyi tayin etmemiş oluşu, yönetim biçimi problemini girift bir hale getirmiştir. Tam bu aşamada yolların ayrım noktasında bulunan sahabe, Efendimizin yerine geçecek kişiyi tespit etmek için müzakerelere başlamışlardı. Çoğunluğunu Ensar'ın oluşturduğu bu toplulukta genel düşünce, Sa'd bin Ubade'nin halife seçilmesi merkezindeydi. Bu konuda ileri sürülen tezler oradaki cemaati ikna edecek mahiyet arz ediyordu. Yalnız topluluk içinden bazıları bu fikre karşı gelince Ensardan bir emir, muhacirinden bir emir seçilmesi kararı alındı. Bu arada bazı kişiler Allah Resulü'nün ümmetin emini dediği Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın emir seçilmesini istiyordu. Teklif kendisine ulaştırıldığında Sıddık ve ikinin ikincisi aranızdayken nasıl bana gelirsiniz diyerek bu teklifi geri çevirdi. Onun Sıddık ve ikinin ikincisi dediği kişi Hz. Ebu Bekir'den başkası değildi. Aslında Efendimiz Aleyhisselam her ne kadar bir emir tavsiyesi veya tayininde bulunmamış olsa da hastalığı esnasında Hz. Ayşe'nin vaki bütün itirazlarına rağmen namazı Hz. Ebu Bekir'in kıldırmasını emretmesi, bir kadının sizden sonra buraya geldiğimde sizi bulamazsam kime gideyim sorusuna Ebu Bekir'e git demesi birçok sahabinin görüşüne göre Hz. Ebu Bekir'in emir tayin edilmesinin göstergeleriydi. Nitekim yapılan toplantıyı haber alan Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir'i de yanına alarak oraya gider. Ensar ve muhacirinden birer emir olması üzerinde varılan kararı öğrenir. Bunun üzerine kalkıp Ensar'a hitaben bir konuşma yapmak ister. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'e mani olur ve kendisi şu tarihi konuşmayı yapar. Şüphesiz Allahu Teala bizim aramızda ümmetine şahit olmak üzere bir Resul gönderdi. Yalnız ona ibadet edip birleşsinler diye. Halbuki onlar o vakit Allah'tan başka taştan ya da ağaçtan yapılmış çeşitli tanrılara tapınmaktaydılar. Araplar atalarının dinlerini bırakmayı bir türlü hazmedemediler. Allah onun kavminden ilk muhacirleri, onu tasdik etmek ve onu teselli etmek, kavminin onlara çeşitli eziyetlerine ve onları yalanlamalarına karşı sabırlı olmak konusunda özellikle seçti. Bütün insanlar onlara karşı aslanın kükremesini andıran bir şekilde muhalefet etti.
Fakat onlar az oldukları için ve insanlar onların dediklerini kabul etmiyorlar diye yalnızlık duygusuna kendilerini kaptırmadılar. Bu bakımdan onlar bu toprak parçasında Allah'a ilk ibadet edenler, Allah'a ve Resulüne ilk iman eden kimseler oldular. Onlar Resulullah'ın dost ve aşiretinin bireyleridirler. Bu yüzden onlar bu işe en çok hak sahibi olanlardır. Zalimlerden başka kimse onlarla çekişmez dedikten sonra Ensar'ın hakkını da teslim ederek onların İslam'a olan hizmetlerini ve Müslümanlar arasındaki konumunu şu şekilde özetledi. Ey Ensar topluluğu! Sizlerin dinde fazilet, İslam'da ise öncelik sahibi olduğunuzu kimse inkar edemez. Allah sizlerden dininin ve Resulünün yardımcısı olarak razı oldu. Bu yüzden elçisinin yanınıza hicret etmesini istedi. Ashabının ve hanımlarının çoğu sizlerden oluşmaktadır. İlk hicret edenlerin dışında sizin konumunuzda olan kimseyi göremiyoruz. Bu yüzden biz emir, sizse vezirsiniz. Siz olmadan hiçbir istişare yapılamaz. Yalnız Hz. Ebu Bekir'in bu konuşmayı yaparken maksadı, kendisinin değil Hz. Ömer veya Ebu Ubeyde'den birinin emir seçilmesi istikametindedir. Nitekim bunu teklif de eder. Fakat onlar, sen muhacirlerin en faziletlisi, Resulullah'ın sığındığı mağarada ona arkadaşlık eden tek şahıs ve namazları kıldırmakla görevlendirdiği kişisin. Namaz, İslam dininde en faziletli ibadettir. Bu yüzden kimse senin önüne geçemez derler ve hemen Hz. Ebu Bekir'e biat ederler. Peşi sıra Beşir bin Sa'd ve orada bulunan kişiler biat ederler. Ertesi gün biat merasimi mescitte tekrar edilir. Rivayetlerde Hz. Ali ve Zübeyir'in biat esnasında mescitte bulunmadığı, bunun üzerine bulundukları yerden çağırtılarak biat ettikleri anlatılmaktadır.